Tabii sezon başından başlayan bir süreçteyiz. Ama baktığımız zaman Boluspor takımı şu anda herhalde Ümraniyespor'dan daha iyi bir takımız. Ama puan olarak baktığımız zaman da iyi değiliz. İşte bu sebepleri var. Eski şimdi dönmenin de bir faydası yok. Bunu artık sezon bitince bunları paylaşacağız. İyi bir çıkış yakaladık hocamızla. Allah var, Fırat hocamızla beraber Boluspor başarı elde etti. En sonunda e, Hatayspor'u yendik. Ve bu hafta da Karagümrük'e gittik. Bir puan almamız gerekiyordu. Bir maç öyle bana geldi ki penaltı kaçırdık. bir bir oldu. Maç dört bir beş bir olacakken maalesef bir puandan da olduk. Aslında amacımız bir puandı. Ama geçtik. İki maç var. En başta iyi bir takımımız var. Hamdolsun sakatımız da yok. Artık iki maçta e, bu işi kendimiz halledeceğiz. Çocuklarımız halledecek. Ben futbolculara güveniyorum. Teknik heyete güveniyorum. İnşallah üç puan da avantajımız da var. Belki bir puan olsa daha olacaktı aslında ama çünkü rakibin bize bir maç şey üstünlüğü var. Hava üstünlüğü var. Artık e, iki maça odaklanacağız. İyi çalışacağız. Takımımızı iyi motive edeceğiz. E, ve kimseye bırakmadan bu işi kendimiz halledeceğiz. Onun için de bu hafta Akhisarspor Bolu'ya geliyor. Belki bir puan artı Eskişehirspor üç puan olabilir. Rakip maçını da bekleyeceğiz. Onun için e, inşallah e, takımı lig tutmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum bu sene. Belki beş aydan beri gece gündüz takımla beraber. Çok zor günler geçirdik. İşin sonuna yaklaştık. E, onun için de bu haftaki maça odaklanacağız. İnşallah takımı ligde bırakacağız.